Yağmurlu bir akşamdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere aracı aldığıma dair Part 1 videosunu çekmiştim ve sizlere maksimum bir hafta içinde Part 2 videosunu da çekeceğini söylemiştim. Şimdi bazı şeyleri araştırdım. Şimdi bir de tutarların evrakları gelecekti bize. Bunun için de beklemiştik açıkçası. Bunlar şimdi bize geldi. Bunlara iyice not aldım. Sigorta, araç sigortası, vergi, işte plaka. Bu videoda şimdi bunları anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi önceki videoda zaten bahsetmiştik sizlere. Plakaları kendiniz alıyorsunuz. Çoğu kişi mesela bu soruyu sordu bana sosyal medyadan, işte plakayı nasıl oluyor, nasıl kendiniz alıyorsunuz falan. Birazcık anlatmıştım ama ikinci videoya bu tarz şeylerin hepsini bırakmıştım. İlk plakadan başlamak istiyorum. Şimdi Türkiye'deki sistem, aracı alıyorsunuz, noterde işlemi bitiriyorsunuz. İsterseniz mesela başka ildense, mesela Sakarya'dan 54 plaka İstanbul'a gelecek. 34 plaka yaptırmak isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Ama direkt 54 plakayla da İstanbul'a giriş yapabiliyorsunuz ki ben öyle yapmıştım. Yani sistem orada o şekilde ama burada sistem böyle değil. Ben Ahmet'ten araba alacağım. Ahmet plakasını söküyor. Bana o plakayı veremiyor. Kendi plakası o. Ben kendime yeni plaka alıyorum. Kendime yeni plaka takmak zorundayım. Ben de Mehmet'e kendi arabamı satacağım zaman plakamı da söküyorum. Ve bir ay bana devlet mühlet veriyor. Bir ay içinde araba alırsan yeni alacağın arabaya aynı plakayı takabiliyorsunuz. Ama bir ay içinde araba almazsan bazı kurumlar oluyor, adresler. Götürüp plakanı teslim ediyorsun. Ben araba almayacağım diye. Bu şekilde. Şimdi plakanın başvurusunu biz yapmıyoruz. Arkadaşlar sigorta kurumuna gidiyorsunuz. Sigorta kurumu derken özel sigorta tabii ki de araç sigortası. Sigortadan işte sigorta yapacağınız zaman zaten mesela fiyatları konuşuyorsunuz, ediyorsunuz vesaire. Hani o kısımları geçtiniz. Tabii onları da anlatacağım, fiyatları, sigorta olaylarını. Bunları bütün her şeyi hallettikten sonra zaten sigorta imzaları, kaşeleri de atıldığı zaman hemen o günü size zaten soruyor işte hani plakayı hemen işte şu adrese mi bu adrese mi, hemen bir günde zaten geliyor işte. 3 tane plaka gösterdi işte bize. Örnek veriyorum B2 işte AMV, AMC, AMD örnek. Biz AMV işte rastgele seçtik. Zaten 3 seçenekti, çok önemli değildi. Onlardan birini seçtik. Plakaya başvurdu sigorta firması. Plaka da bizim evimize hemen öbür günü sabahında geldi. Gelen plaka 30 euro geliyor arkadaşlar. 30 euro. 30 euro muydu aşkım?
30 lira kapıda nakit.
Evet, kapıda nakit 30 euro ödüyorsunuz. Mesela kargocu sabahında getiriyor, imza atıyorsunuz mecburi. Plaka olduğu için 30 euro. İkinci plakayı da kendiniz. Zaten o gün size göstermiştim. İkinci plakayı da fotokopi diye geçiliyor yani burada. Mühürsüz gidiyorsunuz, rastgele plexi bastırıyorsunuz yani. İkinci plaka da 15 euro mu? Kaç paraydı? Gene unuttum fiyatını. Evet, ikinci plakayı da 15 euroya kendim bastırdım. 45 euroya yani plakayı almış olduk arkadaşlar. Sigorta konusuna gelmeden önce, sigorta çünkü birazcık uzun sürecek. Bazı çünkü önemli meseleler var. Bunları daha iyi aydınlatmak istiyorum sizlere. Şimdi plakada anlaşılmayacak bir şey yok. Plaka bu şekilde arkadaşlar. Ben plakamı aldım. Yarın arabamı satarsam eğer bir ay bana devlet süre veriyor. Buranın hükümeti. Bir ay içinde araba alırsam alacağım arabaya plakamı takabiliyorum. Ama eğer ki alamazsam bazı kurumlar, adresler var. Plakayı götürüp teslim ediyorum. Plaka bu. İkinci bir de plakada şu hususta söylemek istiyorum. Özel plaka. Belki resimlerde falan, ne bileyim sosyal medyada elbet görmüşsünüzdür. Veya Türkiye'ye gelen gurbetçilerde görmüşsünüz. Mesela özel plakalar oluyor. Ahmet, Mehmet, ne bileyim Galatasaray, TC, Türkiye, hani bu tarz plakalar. Bunları da yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu plakalar 1000 euro. Özellikle sorduk hani harf sayısı, karakter sayısına göre mi? Yok. İstediğiniz kadar yazı yazdırabiliyorsunuz vesaire vesaire. Bunun da fiyatı 1000 euro. Örnek veriyorum, biz ne bileyim hani Yunus Sedanur veya Kayalar, aslında Kayalar tire 58 gibi düşündüm ama 1000 euro şu an için değmez yani. Hani akılsızlık demiyorum. İleride durum çok iyi olur, zengin olursun, ne bileyim maddiyat çok çok güzel olur, alınabilir, bir şey olmaz, keyfi keder, zevk işi yani. Çok kişi var yani burada gerçekten. Bu şekilde de plaka alabilirsiniz. Bunu da size söylemiş oldum. Şimdi plaka olayını anlattım. Vergi olayına gelelim. Şimdi vergi olayından dolayı zaten ben kaç gündür bekliyordum. Ben aslında şu anki çektiğim videoyu sabah çektim. 13-14 dakikalık bir konuşma yaptım. Yeni yeni öğrendiğim şeyler oldu. O videoyu sildim ve ikinciye de bu videoyu şu an çekiyorum. Sırf sizler için yanlış bilgi vermeyeyim diye hani mümkün olduğunca detaylarına kadar girip araştırmak istiyorum. Şimdi vergi olayı, benim aracımın vergisi 430 mu 428 miydi neydi ya da 418 mi, böyle bir rakam vergi fiyatı. Şimdi küsuratları tam bilmiyorum, çok araştırdım, net bulamadım. Sadece tahmini söylemişlerdi bize. Şimdi ilk arabayı alanlar arkadaşlar normal aracın vergisinin üzerine çarpı 2 koyuluyormuş burada. Yani bu farklı bir hükümet. Ben bu sisteme mesela şaşırdım. Daha şu an öğrendim yani. Öğlen öğrendim. Şimdi ben mesela bu aracı aldım. İlk vergim benim 2 ay sonra gelecek, işte yıllık vergim. Yıllık oluyor bu arada, 6 aylık da değil, onu da söylemiş olayım. Yıllık vergim mesela 430 euro ödeyeceğim ama ondan sonra direkt 200'e düşecek ya da 208'e mi öyle bir rakama, 210 olabilir. Tahmin hani çok küsuratın önemi yok ama 200 lira rakamlara düşüyor. Yani çarpı 2 normalde ilk vergiye koyuluyormuş. Ben de normalde şey sanıyordum, hani yurt dışından gelenler bir sefere mahsus ilk arabasında çarpı 2 ödüyor. Ondan sonra galiba hep öyle. Meğersem öyle değilmiş arkadaşlar. Bu buranın vatandaşı için de geçerli.
Dışarıdan gelen insan için de geçerli. Yani tüm kişileri kapsıyor. İlk arabayı hangi arabaya alırsan al fark etmiyor, çarpı 2'ymiş. Çünkü senin adından trafiğe çıktığı içinmiş. Yani çok önemli bir ayrıntı bak gerçekten. Bunu sonradan öğrendim ve o yüzden bu videoyu tekrar çekiyorum. Şimdi mesela örnek veriyorum, ben bu arabayı aldım. 430 euro vergiyi ödedim. İkinci yıl mesela geçti. İkinci yıla 200 euro ödedim. Örnek veriyorum, ikinci yılın ortalarında arabayı sattım. Alacağım yeni araba, mesela yeni araba alacağım. Yeni alacağım arabada 300 euro örnek veriyorum. Bir BMW aldığımızı farz edelim. 300 euro mesela vergisi çarpı 2 600 euro vergi ödeyeceğim. Yani fark etmiyormuş bu ikinci, üçüncü araba. Aldığın arabayı ilk trafiğe çıkardığın an senin adından yani çarpı 2 oluyormuş. Ama şu bir avantaj mesela arkadaşlar. Türkiye'de vergisini ödediğiniz zaman devletten bir şey alamıyorsunuz satacağınız zaman. Adama mesela derseniz vergiyi yeni ödedim, parasını verir misin? Ki böyle bir şey de kimse kimseye demiyor yani Türkiye'de. Ödeyip sattıktan sonra artık senin zararına gibi düşünelim ya da karşı tarafa iyilik yapmış olursunuz gibi düşünebilirim. Burada mesela devlet, ben mesela 200 euro vergi ödedim arabaya, 3. ay sattım, devlet hemen hesaplıyormuş. İşte bu arkadaş kaç para ödedi? Türkiye'deki sigorta sistemi gibi düşünün. Nasıl yani sigortayı iptal ediyorsunuz, parasını alıyorsunuz. Burada da diğer arabaya geçiriyorlarmış. Yani 30 euroluk örnek veriyorum. 30 euroluk kadar kullandığını farz et vergisini. 170 eurosunu mesela alacağın diğer arabada geçiriyor. Örnek veriyorum 250 ödeyeceksen, yani örnek konuşuyorum tabii bu rakamları. 80 ya da 70-80 euro işte ödemeyeceksin gibi düşünebiliriz yani. Şimdi vergi olayı da bu şekilde, bunu da öğrenmiş oldum. Ki zaten sosyal medyadan beni takip ediyorsunuz. 2-3 ay sonra vergi geldiği zaman ya bir videoya gene yaparım ya da sosyal medyada zaten sizleri aydınlatmış olurum. Farklı bir şeyler öğrenirsem de tabii ki de aydınlatırım. Şimdi son husus olarak da sigortaya gelelim. Arkadaşlar sigorta, benim ehliyetimi sundum. Burada tabii çok sigorta var yani. Biz bir tane tanıdık vasıtasıyla, işte o tanıdığında bir 15-20 tane şirket arabası orada olduğu için o sigortacıyla görüştük biz. Flaman tabii bir şirket. Görüştüğümüz kişi de tabii Flaman'dı. İlk önce biz akşamından ehliyet bilgilerimi işte hani her şeyimi yolladım. Ya bana sigorta 2000 euro, vergi 4000 euroydu. Değil mi aşkım? 4000 euro. Şokta kaldık biz, 6000 euro hani bayağı bir şokta kaldık. Bu nedir falan. Meğersem şeymiş, hani bize ehliyetini veriyor, bilgilerini veriyor ama hiçbir sigortaya dair bir şey paylaşmıyor. Belki de kaza yaptı, ölümlü şeylere bulaştı gibi düşünülüyormuş. O yüzden adam hemen iptal etti. Direkt bizi Belçika'da hiç Türkiye olaylarını karıştırmadı, sıfırdan başlattı. Neyse işte biz dedik kasko yaptırmak istiyoruz arabaya. Hani sonuçta modeli yüksek falan. Bir de çevrede çok söylediler işte hani ne bileyim hani burada her şey olabilir gibisinden.
Başımıza iş almayalım diye dedik, kasko fiyatlarını soralım. Neyse kasko fiyatlarını sorduk. Şu an net onların tek tek fiyatlarını hatırlamıyorum. Çünkü onu yaptırmadık biz. Şimdi sigorta, yarım paket kasko bazı şeyleri kapsıyor. Ferdi sigorta, kişi sigortası yani içindeki ayrı ve yol sigortası özellikle aldık. Hani sonuçta ülkeler arası seyahat ederiz, gezeriz gibisinden. Böyle bir şey aldığımızda bize yarım kaskolu 1600-1700 euro gibi bir rakam çıkmıştı. 1600-1700 euro arkadaşlar, sigorta yarım kasko. Bakın bu ayrıntıyı kaçırmayalım. 1600-1700 euro yakın bize fiyat çıktı. Neyse. Aşkım 1600-1700 olur mu? 1900 çıkmadı mı? Değil mi?
Yok aşkım.
1898 miydi?
1700 küsürdü galiba ya. Öyle bir hatırlıyorum.
1733 olabilir belki. 1733 euro gibi bir rakam çıktı bize. Biz de tamam dedik, hani yaptıralım. Neyse adam bize şey dedi, hani eğer ki Türkiye'den ne bileyim herhangi bir evrak, işte hani kazası yoktur dahil bir evrak sunarsanız ehliyetinizle birlikte, normalde hiç ehliyetleri karıştırmamıştık ama ehliyeti karıştırıp da böyle bir evrak da bulursanız gerçekten çok ciddi bir fiyat farkı olacak falan gibi bir şeyler söyledi. Neyse biz böyle saldırıyorum, herkesi arıyorum o esnada. Hani Seda hani hem konuşuyor içeride, ben dışarı çıktım, WhatsApp'tan görüşmeler yapıyorum. Türkiye'de böyle bir evrak var mı işte falan. Burada no claim diye geçiyor evrak. Ama Türkiye'de böyle bir evrak yok. Hani biz çok araştırdık yani, böyle bir evrak yok. Burada no claim diye geçiyor. Örnek veriyorum işte hani senin bilgilerin yazıyor sigorta tarafından, değil mi? Şimdi sigorta tarafından dolduruluyor. İşte hani hiçbir kazası yoktur.
Yani hiç kaza yok.
Aynen hiçbir kazası yoktur gibisinden kaşe imzalanıyor, sonra sunuluyor. Bunun karşılığı yok yani. Bizim Türkiye'de böyle bir evrak yok. Neyse biz dedik bulamayacağız galiba. Hani yapacak bir şey yok. Hani çok kişi aradım yani, duymadılar. Acenteleri aradım. Onlara da ulaşamadım. Geç vakitte yani birazcık da. Ya da çalışıyorlar mı artık tam bilemem. Sonrasında yapacaktık 1733'e anlaşmıştık. Neyse o esnada ben tabii E-Devlet'ten falan bayağı bir geziniyorum. Hani içerideyiz, ofiste oturuyoruz şimdi şirkette adamların, sigorta şirketinde. E-Devlet'te geziyorum, araştırıyorum, ediyorum işte şu bu falan işte hani bak diyorum hani gösterebilirsin 9 yıllık ehliyeti falan, hani adam zaten diyor ehliyetten yana sorun yok, isterse 30 yıllık olsun yani evrak. Neyse işte ilçe emniyetin sitesine girdim yine E-Devlet'ten tabii. İşte hani adıma kaza var mı gibi falan hep böyle sorgulama yaparak. Neyse bir yere tıkladım, bir baktım orada bir yazı buldum işte hani PDF şeklinde bir kağıt evrak. İşte evrakta yazıyor işte son 5 yıldır hiçbir kazaya karışmamıştır gibi. Neyse ben bu evrağı gördüm. Tam detaylı da okumadım açıkçası. Ben bir sevindim falan. Sonra hemen bir stop dedim yani, durun dedim. Sonra Seda'ya hemen evrağı gösterdim işte. Dedim aşkım bu falan. Hemen o da tabii tercümesini yaptı adama. Flamanca güzelce anlattı. Adam zaten direkt süper perfect deyince ben dedim tamam yırttık.
Neyse işte Seda anlattı işte hani adam tamam dedi, hiçbir problem yok dedi işte. Hani evrak doğru değil mi, kesinsiniz? Evet doğru. Tamam dedi, bunu dedi tercüme yaptırın dedi hani çevirttirin dedi bunu noterle işte hani yeminli bir tercümanda gibisinden. Biz de tamam dedik işte hani bunu getirin işte sorun olmaz ama zaten şimdi indirim yapacağım. İyi tamam dedik, süper. Arkadaşlar sigorta, kasko, full kasko yaptırdım bu arada bu sefer, yarım da değil. Sigorta, full kasko, yol sigortası, ferdi sigorta ve evin yangın sigortası fiyata dahil değil ama bazı kapsamları kapsıyor. Bütün her şey dahil 1562 euroya biz bitirdik işi. Bakın 1733 euroya yarım kaskoluydu. 1562 euroya full kaskolu. Yarım kasko yaptırsaydım o da 900'dü falan galiba değil mi aşkım? 900, 950 bin falandı yani. Dedik 500 daha verelim. Biz full kasko hani bu senelik böyle olsun. Seneye belki yarım yaptırırız gibi bakarız ki seneye de adamın daha da fiyat düşer. Şimdi detaya gelelim. Hakkınızı helal edin. Videoyu uzun tuttum yani. Zaten o yüzden de part 2 ayrı çekmek istemiştim. Detaylı anlatacağım diye. Bazı konulara da daha değineceğim. Sigorta 516 euro. Küsuratları söylemiyorum. Full kasko 910 euro tutmuş. Yol sigortam 100 euro. Ferdi sigortam da 36 euro. Toplam 1560 euro rakama sigorta olaylarını bitirmiş oldum. Adam da evrağı yarın getirirsiniz dedi. Neyse biz de hemen hızlı hızlı internetten yeminli tercümanı bulduk. Türk bir abimizi bulduk. Neyse işte hemen WhatsApp'tan evrağı attık bize, E-Devlet'ten çıkardığımız evrağı indirdiğimiz. Hemen yarın sabah tabii bize yetiştirdi. Tercüman fiyatını da soracak olursanız 30 euro bir evrak. Evrağa gittim hemen öbür gün ben aldım işte hızlı hızlı apar topar. Tabii plakamla gelmişti. İlk plakayı aldım, sonra gittim evrağı aldım işte. Neyse adamın yanına yetiştim sigortacının. Sigortacı böyle falan hani bana şey diyor işte hani Flamanca mutlusun falan iyisin tabii fiyat da iyi işte. Zaten Türk'üz anladı yani, pazarlıktan adamı perişan etmiştik yani orada biz. Neyse işte ben evrağı teslim ettim. Adam işte zarftan çıkardı evrağı. Problem dedi bana. Dedim tamam ayvayı yedik. Ne oldu, neyi problem? Hani dün böyleydi bugün böyle. Arkadaşlar orada bir ayrıntı varmış. Ben heyecandan tabii ya da neyden artık bilmiyorum. O ayrıntıyı kaçırdım. Orada işte şey yazıyormuş hani son 5 yıldır ölümlü ve yaralanmalı hiçbir kazaya bulaşmamıştır. Yani 5 yıldır hiçbir kazaya bulaşmamıştır yazmıyor. Adam buna takılmış. Hani adam da şey diyor, buraya ölümlü, yaralamalı olayı yazdılar. Yani bu ufak tefek kaza da yapmış olabilir, belki buraya eklememiş olabilirler. O yüzden bu evrağı ya yine hani önemseyeceğim dedi ama Ben sizden sigorta tarafından bir evrak istiyorum dedi. İşte biz dedik hani yok, hani bulamıyoruz falan, nasıl yapacağız o zaman, hani fiyatı geri mi? Yok dedi, fiyatı şu an yükseltmiyorum, ben dedi size süre veriyorum. Biz dedik yani Temmuz ayı gibi falan yaza doğru nasip olursa, bir aksilik olmazsa Türkiye'ye gitmek istiyoruz. Tatile gittiğimiz zaman gerekirse araştırmalar yapacağız vesaire vesaire. İşte tamam dedi, ben size süre veriyorum işte hani. Biz de tamam dedik. Şimdi arkadaşlar durum bu. E-Devlet'te böyle bir evrak var. Zaten kaza gibi şeyler yazdığınızda adıma kaza var mı? Kaza sorgulama, poliçe sorgulama gibi şeyler yazınca karşınıza bu çıkacak bu evrak. Yani bu evrağı çeviri yapıp sunabilirsiniz ama çok dikkate almıyorlar. Belki bu adam iyi bir insandı da bizi böyle karşıladı. Hani bir tanıdık vasıtasıyla gittiğimiz için. Belki farklı bir firmaya denk gelirseniz belki o evrağı hiç umursamaz bile yani. Neyse ben şimdi tabii şu anda Türkiye'den acentelerle görüştüm. Türkiye'de işte doğal sigortanın acentesiyle görüştüm. İki farklı kişiyle. Benim eski poliçelerimi attılar mesela işte. Ama poliçeler tabii işe yaramıyor. Ben sadece bende bulunsun diye istedim. Şimdi doğal sigortayla kardeşimle bizzat görüşeceğim. Doğal sigortayla bir görüşsün. No claim diye bir evrak yokmuş ama o bir kesinmiş zaten. Şimdi biz tekrardan sigortacıyı aradık. Hani böyle böyle bir evrak yok. Daha bugün aradık hatta. Böyle bir evrak yok. Nasıl yapacağız hani? Ne yapmamızı istiyorsunuz? Hani fiyatta da tabii indirim yaptınız bir yandan. Geri mi yükselteceğiz gibisinden. Tabii birazcık da duygusala giriyoruz konuşurken. <laughs> İşte adam da hani şey dedi, sorun yok. Ben de hani şu an zaten hiçbir şey iptal etmiyorum. Problem yok. No claim diye bir evrak yoksa da problem yok. Eğer ki kazanız yoksa gerçekten zaten sigortacınızla görüşün. Sigortacınız yazı yazsın işte hani. İşte şu şu kişi, işte şu TC kimlik numaralı işte Yunus Kaya. Örnek veriyorum işte şu poliçeli numarayla bizim işte sigortamızda işte bir yıl boyunca aktif kalmıştır ve hiçbir kazaya bulaşmamıştır. Ya böyle 2-3 cümlelik değil mi aşkım, öyle söylemişti. 2-3 cümlelik bile bir şey yazsa yeterli dedi. Ama kesinlikle altında kaşe, imza, mühür ve üstünde sigortanın logosunu istiyorlar. O bir kesin. Bunlar kesin. Yani arkadaşlar Türkiye'den geleceklere sesleniyorum buradan. Böyle bir evrak ayarlayın ehliyetinizde varsa burada gerçekten etkisini göreceksiniz. Ben gördüm. Hani fiyatı da zaten sizlerle paylaştım. Şimdi kardeşim de doğal sigortayla bizzat görüşecek. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki hafta bütün her şeyi araştırmaları yapacak. Kesinlikle bir evrak ayarlayacağız yani. Farklı bir evraklar da hazırlarım aslında. Ben de gerek yok yani. Gerçekten gerçekçi bir evrak olsun. Çünkü hiç kazam da yok ve son iki arabamı da doğal sigortada yaptırmıştım. O yüzden ne yapıp ne edip bu evrağı bulacağız. Sigorta yapacak kişiler bu evrağı Türkiye'den getirsin. Başka Türkiye'den aşkın bir sigorta ile alakalı bir şey yoktu. Zaten onları not almışım.
Önemli olan
Aynen, önemli olan bu evrak. Bu arada bu videoyu izleyenler, benim bilmediğim bir şey varsa mesela sizin bildiğiniz bir husus, belki Belçika'daki yaşayanlar da izliyor sonuçta bu videomu, çok kişi izliyor.
tabii ki.
Hani buradan da bu konuya dair bilgisi olanlar varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Hem biz aydınlanalım hem insanlar aydınlansın. Hani sonuçta ben nasıl yardımcı oluyorum? Hepimiz birbirimize yardımcı olalım. Sizin de bildiğiniz bir şeyler varsa ekstra Türkiye'dekiler, özellikle Türkiye'dekiler tabii, hani buradakilerden ziyade bu evraklarla alakalı bildiğiniz bir doldurulan bir evrak varsa bize paylaşırsınız yani. Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki günlerde bir evrak duyarsam, bulursam zaten kesinlikle bunu video yaparım, herkese paylaşırım yani. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Sigortam 1560 euro söyledim. İlk vergim 430, sonra 200'e düşecek. Araç araç değişiyor. Ama ortalama vergiler hep böyle. 2006 model, 2009 model kayınçoma aldığım Ford Fiesta'nın vergisi de 200 euroymuş, 180 euroymuş. Kayınçonun arabası var 2013 model Opel Astra 12'de 225 euroymuş. Ya ortalama vergiler bu şekilde yani. Ama model yükseldikçe motorun hacmine göre yükselebiliyor da düşebiliyor da. Havayı çok kirletmediğin için fiyat da düşük oluyor. Böyle bir durum da var yani. Bir BMW'nin mesela sordurmuştuk. 320 euro, 330 euro arasıymış vergisi. Yüksek model BMW'nin. Yani fiyatlar bu şekilde. Başka sizlere aktarmadığım bir şey yok. Plakayı anlattım, vergiyi anlattım, sigortayı anlattım arkadaşlar. Araba bize 19.5'a gelecek. Ekstra çünkü bir şey ödemiyoruz. Bir bakım yaptıracağım işte hani. Bakım yaptıracağım da o da galiba 100-150 euro gibi bir rakam söylüyorlar. 160 euro. Yani bize 19.500 liraya araba gelmiş olacak. Rabbim olmayan herkese nasip etsin. İnşallah bu videomda da sizlere aydınlatmış olmuşumdur. Bu arada videoyu da böyle bir alanda çektim. Bu sefer değişiklik olsun istedim yani. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Yardımcı olmuşumdur. YouTube kanalıma abone olmayı, yeni videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bizleri de sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sevgilerle, hoşça kalın.